Herkese merhaba. Sadık Vural ben. Bugün biraz inovasyondan bahsedeceğim. Çok konuştuğumuz, çok tartıştığımız, zirvelerin yapıldığı, seminerlerin verildiği, çok meşhur olan bu inovasyon meselesine biraz yorumlamak istiyorum. Şimdi inovasyonu gerçek anlamda öncelikle söylemin çok ötesinde içselleştirebiliyor olmak gerekiyor markalarımız için. Çünkü şirketlerimiz ve markalarımız bu inovasyon meselesine çok uzak, söylemlerinin ötesinde aslında baktığınızda çok da samimi bir inovasyon söylemi yok. Neden böyle bir şey söyledim? Çünkü baktığınızda arkadaşlar her bir şirketin iş geliştirme tarafı, ürün geliştirme tarafı sürekli gündemde olan, her gün bir ürünün daha iyi nasıl yapabiliriz, daha iyi satışı nasıl yapabiliriz, daha iyi pazarlamayı, daha iyi reklamı, daha iyi içeriği nasıl yapabiliriz sorularını arayan şirketlerimiz gerçekten de bu alanlarda inovasyon, inovatif bir şeyler yapalım sorusuna cevap bulamıyorlar. Çünkü bu soruların cevabı zaten aslında baktığınızda bizde ne oluyor? İnovasyon oluyor. Yani bir ürünü geliştirmek ürgenin, ürge departmanının işi değil sadece. Bir satış geliştirmek satış departmanının işi değil sadece. Bir marka ile alakalı marka yolculuğunda markayı farklı bir pazara sokmak sadece pazarlama departmanlarının işi değil. İşte inovasyon, inovatif kültür şirketlerde yerleşmesi gerekiyor. Eğer bizler bu inovasyon meselesine, inovatiflik meselesine biraz daha samimi, biraz daha gerçekçi, elle tutulur ve gerçek anlamda ona dertlenen, onu anlamış ve onu, onu içselleştirmiş arkadaşlar, ekip arkadaşlarımız bu ürünleri, bu hizmetleri ne yapabilirler? Geliştirebilirler. O zaman inovasyonu şöyle tanımlayabiliriz birazdan e, baktığımızda. E, birincisi e, rahmetli Profesör Doktor Arman Kırım'ın bir sözü vardı e, inovasyonla alakalı. Yani inovasyon yapmış olduğunuz değişiklik, yenilik, ürünle alakalı bir modife e, yaptığınız herhangi bir renk değişimi, size e, değişimi, eğer şirketinize, markanıza, ürününüze, projenize değer katıyorsa, yani yaptığınız değişiklik eğer sizde bir faydaya dönüşüyorsa inovasyon oluyor. Değilse fantazi oluyor. Yani sizler restoran açtınız, kırmızıya boyadınız. O kırmızıya boyadığınız için daha çok müşteri geldi. İnovasyon gelmedi.
O zaman inovasyon değil. Yani şunu görüyoruz bizler şirketlerde, organizasyonlarda. Hocam inovasyon yapıyoruz. Ne yapıyorsunuz? İşte bu teknolojileri yaptık, bu teknolojilerle çalışıyoruz. E, şunları yaptık, bunları yaptık. Tamam, çok güzel her şey. E, skora yansıması, yani metriklere yansıması. Hani nerede bu faydayı gördünüz, nerede bu faydayı yaşadınız, kime değer kattı, hangi problemi çözdü, hangi müşteriye deneyim yaşattı gibi hani birçok kendi alanınızla alakalı değere dönüştüğünü, dönüşebildiğini gördüğünüzde bu inovasyon yolculuğu faydaya döndüğü için inovasyon oluyor. Ama bakıyorsunuz çoğu zaman çok da inovasyona dönüşmüyor. Neden diye bakıyorsunuz. Çünkü hesap yanlış. Yani sizler bir şeyi inovasyon yapalım diye yaparsanız yanlış bir yaklaşım sergilersiniz. Çünkü inovasyon böyle hani inovatif şirket olalım, bir şeyleri olalım derdinde olan bir organizasyondan bahsetmiyoruz. Siz yolculuğun kendisinde bir şekilde faydaya dönüştüğünü ölçebilecek bir metrik koyarak baştan yola çıkmanız gerekiyor. O yüzden de inovasyonu biz yani ürünlerde ve hizmetlerde mutlaka değere dönüştüğünü görürsek inovasyon diyoruz. O yüzden de bu inovasyon meselesine, yaklaşımına sadece çok basit düzeyde değişiklikler yaptık demek çok doğru olmuyor. Çünkü değişiklikler yapmak, e, evet sizin canınız sıkılıyordur. Masanızı alıp sağa koymuşsunuzdur. Ne bileyim e, fabrikanızı büyütmüşsünüzdür, makinalarınızı değiştirmişsinizdir, birçok şey yapmışsınızdır ama hani bunların e, direkt inovasyonla bir bağlantısı var mı yok mu, bunları ölçebiliyor olmamız gerekiyor. O yüzden de bizler bu inovatif kültürü, inovasyon yaklaşımını her bir arkadaşımızın, ekip arkadaşımızın, markalarda, şirketlerde yöneticilerin, kurucuların, her türlü aşamadaki tüm ekip arkadaşlarımızın önce baştan hani biz inovatif bir şirket miyiz veya ne, hangi konuda inovasyon yapacağız, e, nereye varmak istiyoruz sorularını iyi anlayabiliyor olması gerekiyor. Bunu da iyi anlatabiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz yani anlamayan insan yoktur, anlatamayan insan vardır diye düşünüyorum. Yani bizler bir şekilde karşı tarafın algılayabileceği bir dile çevirebiliyor olmamız gerekiyor. Çok basit düzeyde anlatabiliyor olmamız gerekiyor. Yani ben bu hani yaptığımız üründe bunu istiyorum, net bir şekilde yüzü ortaya koymak gerekiyor ki bizler buna yüzde verebilelim inovasyon çalışmamızda. O yüzden de bu birincisi. İkincisi de yani inovatif kültür. Gerçekten de bu bir kültür olmalı. Neden bir kültür olmalı? Çünkü inovasyonu böyle hani artık Eskiden böyle Ar-Ge merkezleri vardı, hala var. Yani Ar-Ge'leri Ar-Ge, Ar-Ge merkezlerinde yapan bir kültür var. Çok enteresan bir şekilde ki e, böyle bir şey yok dünyada. Yani siz bir Ar-Ge yapmak için, bir, bir ürünü geliştirmek için, bir araştırma geliştirme yapmak için bir yere gidip e, orada işte parmak izinizi basıp içeriye girip orada Ar-Ge yapıyorum. Böyle bir şey yok. Yani Ar-Ge, Ur-Ge, inovasyon, e, hayal, bunların hepsi her yerde gelebilen şeyler. O yüzden hani buraya gittik hadi Ar-Ge yapıyoruz, hadi ilham gelsin gibi bir şey değil. Aslında bir sanat gibi de düşünebilirsiniz bunu. Yani hani şiiri ne zaman yazacağınızı bilemezsiniz. Şarkıyı ne zaman aklınıza geleceğini bilemezsiniz. Bir problemi nerede çözeceğinizi bilemezsiniz. O yüzden de hani böyle bir merkez aramaya gerek yok bu anlamda. Mutlaka bizler hani her an her yerde eğer bir konuyla dertlendiğimizde bir ürünü geliştirmek için kafamıza koyup evet bunu nasıl geliştirebiliriz ya da bir problem, bir müşteri deneyimini nasıl yaşatabiliriz, bir müşterinin problemini çözüp bunu dünyaya nasıl aktarabiliriz gibi kendi içinizde bu inovasyonları programlarsanız o zaman nereden geleceğini bilemezsiniz. Bir yerden gelir ve o sizi bulur. Ama önemli olan sizin hani sadece olayı Ar-Ge, Ur-Ge, inovasyon merkezlerinde değil, tamamen kendi merkezinizde. Neresi kendi merkeziniz? Aslında kendi merkeziniz konusu Nasrettin Hoca'nın dünyanın merkezi burası dediği gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü internetin merkezi yok. Dünyanın merkezi, insanların merkezi. Hani Ar-Ge merkezi arıyorsanız kendinize bakın. Ur-Ge merkezi arıyorsanız kendinize bakın. İnovasyon arıyorsanız kendinize bakın. Kendinizi bulun. Kendinizi bulduğunuz yerlerde geliştirin bu organizasyonları. O yüzden böyle kalıpları önce bir kenara bırakıyorum. Şimdi inovasyon kültürü her aşamada şöyle olmalı ve olmak zorunda mı? Kesinlikle olmak zorunda. Çünkü bu zaman ruhunda yani bugün yaptığınızın yarına karşılığı yok. E şimdi böyle bir dönemde yaşıyoruz. Böyle bir dönemde yaşadığımız için de yani siz ben bir Ar-Ge yapayım, bir inovasyon yapayım, bana on yıl gitsin. Bu pazarlama bir sıfırda vardı. Henry Ford siyah arabaları üretirken T modeli e, ne üretirsem üretirim almak zorundasınız çağıydı. Üretir, yani üretim çağıydı. Pazarlama iki sıfır üç sıfır derken üç buçuk derken artık hani beş sıfır yaşıyoruz. Böylelikle de yani bugün bu kültür haline geldiğinde bugün yaptığınız bir inovasyon, bir değişiklik faydaya dönüştü, değere dönüştü ve artık size kar sağlıyor, değer sağlıyor, takdir sağlıyor bir şekilde. O zaman ne yapıyorsunuz? Tamam, hemen e, sonuçlandıktan sonra diğer projeye, diğer inovasyona, evet şimdi ne yapıyoruzu hep beraber konuşmamız gerekiyor. Yani eğer siz bugün bir kere inovasyon yapıp böyle yıllarca gideceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Böyle bir şey yine olması söz konusu değil. Neden değil? E bugün yani Google'ı düşünün. Google nasıl yönetiliyor? Google'ın e, nasıl yönetildiğiyle alakalı bir kitap var. Onu da tavsiye edeyim buradan. E, mutlaka okuyun, inceleyin. Özellikle hani teknoloji şirketleri, startuplar, e, yani gerçek anlamda Yeni nesil organizasyonlar kurmaya çalışan veya kuran arkadaşlara tavsiyem olsun. Google Nasıl Yönetilir diye bir kitabım, kitap var. Ee, ben ilk çıktığından beri zaten Google'ı, Apple'ı çok takip eden bir e, yaklaşımım var. Çünkü dünyada ilk yüze giren markaları sürekli inceliyorum. Düşenleri inceliyorum, çıkanları inceliyorum ve hani bu aralarda yakalamamız gereken satır aralıkları olduğunu düşünüyorum. Şimdi yetmiş yirmi on formülünü kullanıyor Google. Nedir yetmiş yirmi on formülü? Şu, yani Google ne iş yapıyor günün sonunda? Arama motoru diyelim. Çünkü en doğru bilgiyi en hızlı bir şekilde insanlara ulaştırmaya çalışıyor. Bilgiyi demokratikleştiriyor baktığınızda bir taraftan. O zaman yüzde yetmişini, yani enerjisini, bütçesini, teknolojisini, ekiplerinin yüzde yetmişini asıl çekirdek işi olan daha doğru bilgiyi ulaşıp o bilgiyi ulaşılması gereken insanlara, firmalara, şirketlere ulaştırmak. Şimdi yüzde yirmisini ne yapıyor? yetmiş yirmi on formülü. yetmişi anlattık. yirmi. yirmi de müşterilerinden gelen ve çalışan ekip arkadaşlarından gelen projelerini ayırıyor. Yani böyle bir proje kültürü, inovasyon kültürü olduğu için her gün çalışanlar işiyle alakalı ne yapabilirim deyip proje geliştirip onu projelendiriyor, sunuyor ve gerçekten verimli olacak, değer katacak ve bir şekilde fayda sağlayacak bir proje ise hayata geçiriliyor ve takip ediliyor. E şimdi yüzde yirmisini, enerjisini, bütçesini, zamanının yüzde yirmisini neye ayırıyor? Çalışan ekip arkadaşlarının, müşterilerinden gelen projeleri ayırıyor. İnovasyon, yani e, tamamen bir kültür, sürekli bir şeyler geliyor. Bir taraftan da yüzde onunu da delilerini ayırıyor. Yani hani Google'un delileri var. Zaten biraz da hani şunu demek istiyorum. Siz bir şey söylediğinizde hani size ya bırak bu işleri delisin sen derler ya, işte o insanlara sahip çıkıyor Google. O insanları arıyor, buluyor ve onlarla çalışıyor. Onlara diyor ki ya mesela delinin birisi geliyor, ben işte Afrika'da balonlarla diyor internet sağlayacağım diyor. Hemen projelendiriyorlar. İşte Ayşe, Fatma'yı, Ali'yi ver, şu kadar da bütçe, bir yıl sonra görüşürüz diyor. Bir yıl sonra o ona yüz yıl yetiyor, onu buluyor. Yani baktığınızda kültürün temelinde ne var? Tamamen inovasyon, bir şeyler yapma, işi bir yere taşıma, bir problemi çözme kültürü var. Dolayısıyla da bunların tamamı kültürle oluşuyor. Bu inançla oluşuyor. O bakımdan yani Google tesadüfen dünyanın en değerli şirketi değil. Apple tesadüfen dünyanın en değerli markası değil. Bugün işte Instagram'lar, TikTok'lar, YouTube'lar, WhatsApp'lar, bunların hiçbiri tesadüfen markalar değil. Dolayısıyla da yaptıkları işin merkezinde, kültüründe inovatiflik var. Her gün bir problemi, her gün bir iyileştirmeyi yapabilme yetenekleri var ve bütün ekibi de böyle düşünüyor. E şimdi siz Türkiye'de bir marka yapıyorsunuz. Yapı, yapana kadar, marka olana kadar canınız çıkmış, gece gündüz çalışmışsınız, hayatınızı vermişsiniz. E, ve yürümesi için sürekli gelişmesi gerekiyor. Ama böyle dertlenen hiç kimse yok. O zaman kimse dertlenmiyorsa işte markayı yaşatmanız için onu yaşatacak insanlara ihtiyacınız var. Onu yaşatacak müşterilerinize ihtiyacınız var. Dolayısıyla da bir geri bildirim geldi müşteriden. Dedi ki işte şu ürünün burası böyle olsa gerçekten de çok işimi kolaylaştıracak ve birçok insanın da işini kolaylaştıracak dedi ve gitti. Siz burada ne yaptınız? Ya bana ne, ben böyle yapıyorum. Alırsan al, almazsan alma. Yaklaşımını sergilediğinizde olay bitiyor zaten. O yüzden de bir şekilde bu kültür, evet bugün ne yapıyoruz? Bugün kimin problemini çözüyoruz? Bugün markamızı bir sonraki faza nasıl taşıyacağız? Bir sonraki fazımız ne? Herkesin biliyor olması gerekiyor. Yani inovasyon kültürünü böyle e, kültür haline getirmeden dünya markası olmamız neredeyse mümkün değil. O yüzden dünya markaları olarak yapmamız gereken ve kültürü oluşturmamız gereken insanlara, arkadaşlarımıza sürekli bunları içselleştirerek sürekli anlatabilmek, yaşayabilmek ve bu inovasyon kültürünü şirketlerde, markalarda oturtabilmemiz gerekiyor. İşte sürekli iyileştirme dediğimiz, Kaizen dediğimiz, Japonların Kaizen modeli, sürekli iyileştirme dediğimiz, altı Sigma projeleri, yani yalın üretimler, yalın yönetimler. İşte burada asıl mesele bu. Yani bir projeyi geliştirmek, ürünü geliştirmek, hemen yalınlaştırarak verimli hale getirip faydaya dönüştürüp yolculuğa devam etmek. Hemen ikinci bir projeyi, üçüncü bir projeyi geliştirebiliyor olmak gerekiyor. Yani bu zaman artık şunu kabul etmiyor. Ben bir şey yaptım, tamam bu harika, bunu herkes alacak. Bunu yapanlar da şöyle inovasyon yapıyorlar. Mesela yani Coca-Cola'yı düşünün. Mutluluğa kapak açın diyor ve bütün dünyaya Coca-Cola satıyor. Baktığınızda aynı şişede aynı ürünü yıllardır satıyor, değil mi? Peki bu inovasyonu nerede yapıyor? İşte inovasyonu öyle bir içerikte yapıyor ki sürekli duygularımıza karar veren bir organizasyonuz. İnsanlar duygularıyla karar verir, mantıklarıyla açıklama yaparlar. Dolayısıyla da bize sürekli bu yapmış olduğu içeriklerle bütün dünyaya her gün, her gece yaptığı reklamlarla hayatın içerisinde sürekli inovasyon nerede yapıyor? Pazarlamada ve içerik üretiminde yapıyor. Yani sürekli deli gibi, çılgınlar gibi içerik üretiyor ve bu içeriklerle beraber marka sürekli hayatın içinde ne yapıyor? Kendi yerini buluyor. İnsanların duygularıyla, insanların yanında, her anında, her mutlu olduğu anda yanında olan bir içecek olarak karşımıza çıkıyor. İşte yani tabii Bu sadece Coca-Cola için değil, birçok organizasyon için geçerli. Önemli olan nerede inovasyon yapacağınız, yani neyi hedeflediğinizle alakalı bir durum var burada. Eğer siz e, markanızı bir ülkede, yeni girdiğiniz bir ülkede bir ürününüz var. Türkiye'de başarılı olmuş, e, Almanya'da başarılı olmuş, Amerika'ya girmek istiyorsunuz. O zaman hani o ürünün başarısı o ülkeler için geçerli. Orada da başarılı olacağınızı düşünüyorsanız o zaman sizin e, pazarlama faaliyetlerini çok ileri düzeyde, hikayesini iyi anlatabileceğiniz bir organizasyon kurarak ilerlemeniz gerekiyor. Yani ürünü ulaşılabilir hale getirmeniz gerekiyor insanlara. O bakımdan burada inovasyon yapmanız gerekiyor. Burada yenilikler yapmanız gerekiyor. Ve mevcut markanızı kullanan insanlara da sürekli artık hadi onu kullandıkları için ve onu kullanmaya devam ettikleri için kendilerini sürekli iyi hissettirebilecek, onları sürekli gerçek anlamda o markayla yaşadığı deneyimin gerçekten başkalarına anlatabilecek kadar iyi hissettirebilecek duygular içerisinde olmasını sağlamak gibi konuları işleyebilmek gerekiyor. O yüzden inovasyon kültürünü her bir departmanda, her bir kurumun mutlaka ne yapması gerekiyor? İçselleştirmesi, kültür haline getirmesi gerekiyor. Ha, burada da kültür konusu da şöyle, yani hani kurum kültürü klasik hepimiz biliyoruz. Kurum kültürü kavramımız var. Hani kurum kültürü, kurum kültürü yıllardır yine konuşulan bir konu. Ee, arkadaşlar kurum kültürü bir iş yerine gittiğinizde, bir markaya girdiğinizde orada yaşadıklarınızdır. Orada işin nasıl yapıldığıdır. Burada işler nasıl yürüyor sorusunun cevabı kurum kültürüdür. O zaman orada işler sürekli geliştirme üzerine, sürekli e, ekibin bir üründe, bir hizmette, bir tasarımda, bir dizaynda e, geliştirme eğilimi olan, sürekli bunu da böyle yapalım, bunu da böyle yapalım diyen bir ekiple karşılaştığınızda şirkette, markada, organizasyonda e, kültürü zaten kendini söylüyorsunuz çıktığında, ya adamlar sürekli bir şeyleri geliştirme peşindeler. Bitti. Yani kurum kültürü, işte inovatif kültür bu. O yüzden de çok da böyle kafanızı karıştırmaya gerek yok. Böyle çok karmaşık hale getiriyor organizasyonlar. İşte inovasyon merkezi kuruyoruz, inovatif bir şeyler yapacağız, Ar Ge yapacağız, U R G E yapacağız. Buraları geçin. Buralarda değiliz artık. Dünya burada değil. Dünya çok farklı bir yerde, Z kuşağında ve dolayısıyla da hani bu kuşağın, bu zamanın ruhu artık anlık verilerle, anlık etkileşimlerle ilerliyor. Bizler de anlık inovatifler, inovasyonlar yapacağız. Anlık çalışmalarımızı geliştireceğiz ve böylelikle de anlık cevaplar vererek hiçbir şeyin gerisinde kalmayacağız. Çünkü inovasyon geride kalmamak demek. Hani hiç inovasyon, hiç yenilik, hani yenilik diye tanımlarsanız hiç yenilik yapmamışsınız. Yıllardan beri aynı yerde aynı şeyi aynı şekilde yapıyorsunuz gibi söylemlerin ötesine geçecek bir yapı. O yüzden de dün yaptığımızı bugün tekrar düşünmemiz gerekiyor. Bir saat önce yaptığımızı bir saat sonra tekrar güncellememiz gerekiyor. Sonuçlandırabiliyor olmamız gerekiyor. O yüzden de çok karışık düşünmeyin. Yalın ve basit düşünün. Yalın inovasyon yapın ve yalın yönetim yapın, yalın liderlik yapın. Her şeyi basit ve yalınlaştırın ama bu yalınlaştırmanın, basitleştirmenin arkasında tabii ki çok ciddi mutfak çalışmaları var. Bunları da hep beraber daha detaylı bir şekilde yapabilmemiz gerekiyor. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğlenceli, keyifli bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.